Herkese merhaba. Türkiye ile Turan kurmaya çalıştığımız serinin altıncı bölümüyle devam ediyoruz. Büyük ihtimalle bu bölüm final olacak. Yani final olmuşsa zaten başlıkta yazıyordur. Şimdi öncelikle kime saldırmamız gerekiyor bakalım hemen. Şuradan gördüğünüz gibi Rusya, Moğolistan ve Çin'den toprak almamız gerekiyor. O yüzden onlara savaşı ilan edeceğiz. Şu anlık bir üç yüz bin ordumuz var. Video dışında biraz bastım ama tabii ki bu yeterli olmayacak. Bunun iki üç katını basacağız daha. Nüfus yatırımı da yaptım. Nüfusumuz da on iki milyon oldu. Asimileleri de bitirdim tüm geçen bölüm ele geçirdiğimiz topraklarda. Şimdi biraz daha asker basmamız lazım. Bunu belki bir milyon ordu yapabiliriz veya daha fazla yaparız. O yüzden Balkan taraflarında asker basmaya başlıyorum. Sadece bir dakika içerisinde bu kadar asker bastım. Bükreş'ten yirmi iki bin asker çıktı. Ben şaşırdım yani. Bayağı bir fazla asker geldi. Ne kadar nüfus varmış? yüz bin nüfusu var. Gayet güzel. Evet, şu anlık bir üç yüz bin ordu daha çıktı. Hemen bunu da Ankara'ya yollayalım. Biraz daha Kafkaslar'da ordu basmak istiyorum. Buranın da nüfusları gayet güzel çünkü. Evet, Kafkaslar'dan da yüz elli bin kişilik bir ordu çıkardık. Hemen bunu da Ankara'ya götürelim. Ondan sonra her sınıra askerlerimizi dizmeye başlayacağız. Ben her sınıra yirmi beş bin askerin yeteceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla sınırımız var şöyle gördüğünüz gibi. Evet, tüm askerlerimiz sınırlara dizildi. Her sınırda yirmi beş bin askerimiz var. Hindistan'da Rusya savaşı girdi ben askerleri dizene kadar. Hindistan buraları alırsa ona da savaşı ilan etmemiz gerekecek. Yani bu topraklar bize gerekiyor çünkü. Hindistan Rusya ile savaşırken bize Rusya'ya saldıracağız. Hemen savaşımı ilan ettim. Öncelikle Kafkaslardan ilerleyelim. Şu orduyu da ikiye bölüyorum. Bir de Kırım'a çıkarma atacağım. Buraya asker getirdim. Şöyle on bin kişiyle oraya, on bin kişiyle buraya atalım. otuz binle de şu limana çıkabiliriz. Şimdi buralardan da saldırmamız lazım. Her topraktan saldıracağım. Sadece Turan toprakları içinde saldırmıyoruz aslında. Hem ekonomik olarak hem de toprak olarak bayağı bir büyümüş olacağız sonunda. Yani dünyada bizden yüz ölçümü olarak da büyük ülke olmamalı yani. Şu an saldırılarımızın hiçbiri neredeyse başarısız olmadı. Kafkaslar'da şurada birleştik mi güzel olacak diyecektim. Yanlışlıkla tur geçtim. Sıkıntı yok. Şu an ordular bazıları geride kalıyor. Bir şey olmaz ama yeterli sayıda ordumuz olduğunu düşünüyorum.
Şu, buradan da saldıralım. Tamam, artık cephemiz birleşti. Bizi şu toprağa da saldırmayı unuttum. Evet, burada Hindistan'ın önünü kestik, artık Hindistan ilerleyemeyecek. Mecburen Rusya ile barış yapacağını düşünüyorum ya da gidip şu taraflara falan çıkarma atacaktır. Bize bayağı bir ilerledik Kafkaslar'da. Turan'ın tüm topraklarını aldık mı diye baktığımızda daha yüzde on beşi Rusya'da, yüz iki otuz eyalet fazlasıyla onda yani. Hepsini ondan geri alacağız. Artık Kuzey Buz Denizi'ne de neredeyse ulaşmak üzereyiz yani o kadar ilerledik. Ama tüm toprakları, tüm Turan topraklarını hala alamadık. Şu an Moskova önlerine de gelmek üzereyiz. üç beş toprak kalmış sadece. Oraya girdiğimizde savaş daha rahat geçecek diye düşünüyorum. Bu ordular da böyle birleşsin. Bunları da Hindistan sınırına yollarız. Sonra saldırmamız gerekecek. Şurada yüz on bin kişilik bir ordumuz var. Bunu da Moğolistan sınırına götürüp Moğolistan'ı almak istiyorum. Şu an Moskova önlerine geldik ama burada iki yüz, iki yüzdür, iki bin yedi yüzdür, üç bin yedi yüzdür falan askerler kalmış. Şu yetmiş binden aşağıya bir takviye yaptım. otuz sekiz binlik. Onu yavaş yavaş Moskova sınırlarına getirmeyi düşünüyorum. Rusya'ya karşı ilk mağlubiyetimizi yaşadık. Bizim en az asker olduğu, en az askerimizin olduğu tarafa girdi. Şu an orayı nasıl toparlarız bilmiyorum. Burada asker basabiliriz. Ya da şu orduyu çekebiliriz. Şu an tabi saldırılarına devam ediyor. Biz yeniyoruz ama çoğunluğunu. Turan topraklarını alabildiysek aslında çıkabiliriz yani. Hatta bir, bir mağlubiyet daha yaşadık. Bizi Kuzey Buz Denizi'nden de attı sayılır. Burada hala saldırıyor ama o daha çok kaybediyor saldırdıkça. Bakalım tüm Turan topraklarını almış mıyız Rusya'dan? Yok, yüzde beşi kalmış. Hangileri kaldı ki? Şunlar kalmış. Onları da aldığımızda barış yapabileceğimizi düşünüyorum ben. Burada biraz bir geri çekilme yapacağım, yoksa o daha fazla ilerleyecek. Biz de onu tutamayız. Geride de asker basıyorum onu önünü durdurmak için. Yoksa Kazakistan'a kadar girecek yani şu topraklarımıza kadar. Şu an biraz mağlubiyetler yaşıyoruz mecbur. Oraya askerler gidene kadar mağlup olacağız. Ama kuzey tarafında da, kuzey tarafı diyorum ya, doğu tarafından da biz ilerliyoruz. Şu orduyu yine bir daha geriye çekeceğim şu şekilde. yüz yetmiş binliği de üste çekiyorum şimdilik. Bize lazım. Şunu da geri çekelim, bu askeri orada ölmesinler. Son bir iki turdur hep bizi geri itmeyi başarıyoruz ya.
Ama artık başaramayacak. Oraya askerlerimizi dizdik. Şu toprağa da asker takviyesi yapmamız lazım. Yoksa orayı delip geçmesin. yüz yetmiş binlik ordumuz gelmiş. O zaman şunu böyle bölelim. Bu sekiz binlik üç sekiz on binlik de sekiz binliği yerine gelsin. Bu sayede her toprağımızı korumuş olacağız. Bir iki tur daha savunmada kalacağız. Ondan sonra saldırı yapabiliriz. Ama şu toprağı almak istiyorum. Da şunu da alalım. Yani bunlar büyük topraklar yüz ölçümü olarak. Tamamdır. Devam edebiliriz. Hiç hiç başarılı saldırısı olmadı diyecektim. Bir tane toprak kaldı ama oraya asker yollamıştık. Bakalım geri almış mıyız diyeceğim. Almışızdır zaten. Tamam, burayı geri aldık. Gayet güzel. Şu üst tarafta da bayağı bir asker kaybetti alabildik. Şu an tüm Turan topraklarını aldık mı diye bakmak istiyorum Rusya'dan. Sadece iki tane eyalet kalmış. Hangisi acaba? Şu iki eyalet kalmış. Onları da aldık mı barış yapacağım. Evet, bu iki toprağı da aldık. Hemen şimdi barışımızı yollayalım. Daha fazla savaşmaya gerek yok. Çünkü final zaten. Hızlıca bitirmek istiyorum. Bakalım Rusya'nın toprağı kaldı mı bir emin olalım. Hayır, Rusya'nın hiç toprağı kalmadı. Gayet güzel. Şimdi bizim Turan topraklarını nereden bileceğiz onu bilmiyorum. Aldığımız tüm toprakları verirse sıkıntı olmaz. Ama sanmıyorum. Vermiyor tabii ki. Şu toprakları ezberlememiz lazım. Şu şekilde ben nasıl aklımda tutayım ki? Şu Kırım tarafı tamam, burayı alırız. Azerbaycan'ın bir üstünde bir toprak var, tamam, sıkıntı değil orası. Direkt tüm doğu topraklarını alacağım, hangisiydi diye tam hatırlamıyorum. Yani anlamadım da hangisi olduğunu tam olarak. Yıldızımız yettiğince alalım. Şu üst tarafları özellikle. Tamamdır. Şimdi buralardan da biraz alacağım. Hiç sıkıntı olmasın. As sınırımızı da birleştirelim. Aslında Kafkasları almak istiyordum da mecbur Turan toprakları için oralardan feragat ettik. Barışımızı yolluyorum. İnşallah tüm toprakları almışızdır. Bakalım Rusya'da toprak kaldı mı? Kalmadı. Gayet güzel, tamam. Doğru toprakları almışız. Şimdi askerlerimizi hemen geri toplayalım. Diğer devletlere savaşımızı ilan edelim. Moğolistan bize savaşı ilan etti. Zaten biz de ona saldırmayı düşünüyorduk. Hemen Moğolistan için askerlerimizi dizelim. Burada seksen bin kişilik ordumuz var. Önce bir etrafını saralım. Yavaş yavaş alırız. Bu ordularımız da Hindistan sınırlarında bekliyor. Oraya daha fazla ordu çekebiliriz. Bize İspanya'da savaşı ilan etmiş. Direkt barış yolluyorum. Bunlarla şu an işimiz yok. Sri Lanka'yla da işimiz yok. Hemen Moğolistan üstüne de ilerleyelim. Zaten hızlı bir savaş olacak. Ondan sonra Hindistan ve Çin seferlerinde artık bitirmiş olacağız işi. Turan'ı kurmuş olacağız. Şöyle bir Ulan Batur'a girelim de orayı bir yağmalayalım yani, bir görsünler.
Onlar bizim iki toprağımızı iki üç tur yağmaladı. Hindistan bize savaş ilan etti. Zaten biz de ona savaş ilan etmek istiyorduk. Yani bizim savaş ilan edeceğimiz devletler iki devri geliyor bize savaş ilan ediyor. Sıkıntı yok. Askerlerimiz burada da var. Hemen şuraya askerlerimizi geri çekiyorum. Şurada biraz asker basabiliriz. bin beş yüz olsa da bin beş yüzdür. Asker almadan biraz asker bastım. Bir sekiz bin kişi olacak orada. Şurayı bir yağmalayalım dediğim gibi de şöyle. Bir iki kere hatta. Gayet güzel yaptık. Yağmaladık Ulan Batur'u tamamen. Oradaki askerler şu an saldıramıyor yağmada oldukları için. Hindistan sınırında hepsine asker basmayı unuttum. Neyse sıkıntı yok. O, o civarlarda ordumuz vardı iki yüz bin kişilik. Yanlışlıkla bir daha tur geçtim. Şu an neredeyse tüm Afganistan'ı kaybettik diyebilirim savaşta. Şurada işte üç yüz bin kişilik ordumuz geliyor, gayet güzel. Hindistan karşısına direkt bin iki bin de olsa askerlerimizi dizelim. Bizim karşımıza geldiğinde zayıflamış olsun en azından. Yani şu ordumuz gelene kadar bir şeyler yapmaya çalışalım. Biz de artık Hindistan üzerine saldırılarımıza devam edelim ama buraya aldığımızda Rusya'ya geçecek. Onu da istemiyorum aslında. Ama yapacak bir şey yok. Rusya'dan tekrar geri alırız. Çin'e de savaşı ilan ettim. Şu Çin'deki Turan topraklarını da almak istiyorum. Arkadaşlar şu anda Tur, tüm Turan topraklarını aldık. Şurada sağ üstte yazdığı gibi yüzde yüz görebilirsiniz. Ama barışta olmadığımız için büyük ihtimalle kuramıyoruz. Evet, barışta olmadığımız için kuramıyoruz. Tüm toprakları almamız gerekiyor. Hangi topraklar olduğuna ben bir bakayım. Şuralar. Tam buralar zaten bizdeydi diye hatırlıyorum. Bir tek, bir tek şu toprakları almamız lazım. Evet, hemen şimdi barışımızı yapalım. Daha yeni yapamadık. iki üç tane yıldız eksikti. O yüzden bir iki toprağa daha saldırdım. Tamamdır. Tüm toprakları alıyorum. Hatta şu Kafkaslardan da bir iki toprak aldık mı? Tamam. Barışımızı yaptığımızda artık Turan'ı kurabiliyor olmamız lazım. Gayet güzel. Şurada yeşil olarak görüyorsunuz. Hemen geliyorum, artık Turan'ı kuruyorum. Kurdum. Artık Turan devleti olarak yazıyor böyle mavi renkli. Gayet güzel oldu. Bayrağımız da değişti. Daha fazla ilerlemek bizim için sıkıntı olur. Ben bayağı bir iki saat belki kırk dakikadır falan savaşıyorum üç devletle. Anca bitti yani. Ne kadar videoyu koydum bilmiyorum. Kısa da olmuş olabilir video. O zaman bir serinin sonuna geldik. Diğer serilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.